Ah, ne güzel bir gün böyle. Sakar? Aha Sakar yok la. Ana. Aha ne yapıyorsun la balkonda?
Oğlum vallahi şuraya bir izleyeyim dedim de bir kuş konmadı, yakalayacaktım lan.
<laughs> Oğlum sen kafayı mı yedin la? Oraya konmaz, buraya konar.
Ya oğlum sen hala iyileşmemişsin.
Aa, yo iyileştim, bir sıkıntım yok benim ya. Allah Allah, iyiyim iyiyim, ben iyiyim.
Fakir bana bak hele bir bak, bana bakayım bir dokunayım şu yüzüne bir dokunayım bir.
Heh.
Ay yine vurdum.
Lan oğlum ne vuruyorsun lan manyak herif. Allah Allah. Kafayı yemiş ya. Abiş nerede? Şöyle gidelim abişin yanına.
Abiş.
Abi.
Ha abiş gitti gitti.
Abi. Nereye gitti lan?
Oğlum o şey olmuş, bir başvuru mu ne varmış ona gitti.
Aa, belki mail kutusuna gelmiştir başvuru sonucu. Bakalım. Aha bir şey gelmiş lan buraya.
Ee bak bakalım.
Belediye başkanı doktor olarak sizleri belediye binasına özel olarak davet ediyorum. Fakir bebek ve sakar bebek binama gelebilir sevgiler başkan doktor. Ne?
Aa, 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 abiş başkan olmuş. Abiş ne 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 ne.
Oğlum? Lan ne başkan oldu?
Ana. Gel buraya bak, buraya bak, buraya bak.
Lan oğlum o ne orada? Abiş baş...
Fakir. Abiş orada orada orada. Hadi gidelim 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 gidelim.
Lan dur bakayım. Arkadaşlar benim anladığımı anlıyor musunuz? Abiş belediye başkanı olmuş. Oy canına, o zaman biz de başkan yardımcısı mı oluyoruz otomatik olarak?
Orada yazıyor mu?
Ya yazmıyor.
O zaman olmuyor.
O zaman gitse bize başkan yardımcısı yapsın. Hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim.
Koş oğlum koş, vurayım. Dur dur sana bir tane vurayım dur.
Zengin olacağız lan, zengin olacağız.
Dur vurayım dur vurayım.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Allah oğlum bacağım ağrıdı ya.
Oğlum ben ne düştüm ya. <laughs> Başkan yardımcısı fakir iyi oluyor lan ismi.
Ana.
O zaman hop adamsın.
Vuruyorum sana. Hop vurdum. Ye.
Sakar ismimiz başkan yardımcısı olacak lan.
Oğlum belki olmayız, belki yapmayacak.
Hele bir yapmasın. Hele bir yapmasın. Onu var ya ne yaparım.
Abi biz geldik. Abi.
Dur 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 daha binanın girişine gelemedik. Girişi nerede la bu binanın?
Cebimde.
Ana. Oğlum bu köyün başkanı oldu herhalde. Binanın girişi nerede lan?
Fakir.
Heh.
Oğlum biraz sus lan, kafanı valla suya sokacağım ha.
Ya oğlum döverim seni. Şu binanın girişini bul.
Ne nerede ne bileyim oğlum ben ya, ilk defa geliyoruz. Dur abi kapı nerede?
Aha burada lan burada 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 güvenlik görevlileri orada. Ana.
Hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim.
Aha. Selamlar, biz abişi görmeye geldik.
Abiş kim oğlum, manyak mısın la sen?
Ee, bay doktor, bay doktor.
Ee, bayraklar bayraklar.
Belediye başkanı mı? Sizi o ne yapsın siz iki tane küçük çocuk.
Ya bak seni var ya kovdurturum buradan ha. Özel iznimiz var bizim.
Oğlum o benim bildiğin abim, öldü abim.
Aha, ver bakayım izni.
Aha al oku lan, al oku, al. Sizi kovdurtacağım, göreceksiniz.
Allah izinli yazıyor lan, tamam tamam özür dilerim, girin içeri.
Aha. Senin ismini aldım lan, göreceksin sen.
Oo.
Aha.
Değerli köy halkımız, bugün itibariyle sizlere hizmet etmekten gurur duyuyorum.
Aha.
Bu saatten sonra üretim olacak, tüketim değil.
Ana gel lan. Ay selam. Biz onun, biz onun kardeşleriyiz abişi.
Ha?
Abiş hoş geldin.
Lan Sakar fakirsin, ne işiniz var burada?
<laughs> Sen davet ettin.
Biz geldik biz geldik.
Biz geldik, biz geldik.
Geçin geçin, oturun sıralara geçin. Geç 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 geç.
Geçtik, geçtik, geçtik.
Konuşma yapacağım.
Evet.
Ana
<clears throat> Evet, mutlu, bu mutlu günümde e, beni belediye başkanı seçen e, Kel Mahmut'a çok teşekkürlerimi iletiyorum ve onun korumalarına da teşekkürlerimi iletiyorum.
Aha. Aha.
Bu saatten sonra tüketim değil üretim olacak, evet.
E, biz de başkan yardımcısı fakir ve sakar bebek olarak ee, ne yapacağız?
Güvenlikler durun durun durun, saldırmayın sakın, o bizden birisi ya. Fakir yerine geç bak, saldıracaklar sana ha.
Ben, ama ben başkan yardımcısıyım.
Bana üç metreden yaklaşamazsın fakir, geç şuraya.
Aha. Ya başkan yardımcısı değil miyiz biz?
Geç yerine dedim, geç.
Ana yapmadı la.
Neyse. Değerli köy halkımız, bu saatten sonra kiraları yüzde on arttırıyorum. Ve su faturalarında yüzde yirmi arttırıyorum. Herkes az, az elektrik az su kullanacak.
Başkanım bunları atalım mı dışarı?
Lan sakar fakir, siz ölmeyi bayılmak mı sanıyorsunuz?
Ana.
Bak atacaklar sizi dışarı, susun diyorum ya.
O zaman bizi başkan yardımcısı yap ya.
Tamam ya.
Anlatacağım ben size, anlatacağım ben size.
Ha tamam. Hi.
Neyse. Ee, değerli köy halkı, bu saatten sonra bütün ekmekler, bütün yiyecekler, bütün her şeye yüzde on beş zam yapıyorum.
Yeee! Yaşasın.
Neyse, bir dahaki toplantıda görüşmek üzere. Herkes dağılabilir. Herkes işinin başına. Hadi bakayım. İlk günden kaytarmayın.
Ben acıktım ya, ben gidiyorum.
Aha. Abi, abi, abi.
Hey hey hey, çekil kenara sen.
Korumalar bana bakın. Siz de burada bekleyin. Siz de burada bekleyin.
Aha.
Ben bir odama gidip geleceğim, tamam mı?
Ulan bu ne?
Sen de bekle bakalım.
Hey çocuk, çık şunun yanından.
Hepiniz bekleyin bak.
Aha.
Sadece bir kişi gelsin benimle. Sadece bir kişi. Diğerleri burada kalsın.
Ana abi.
Abi.
Aa, sakar fakir. Ya sizin burada olmamanız lazım. Başkanım ben artık oğlum.
Oğlum sen davet ettin lan.
Ben sizi davet mi etmişim?
He.
Aa, he doğru. Aynen aynen. Gelin size et, şey, etrafı gezdireceğim. Gelin gelin. Koruma sen burada bekle.
Bir dakika, biz yardımcı olduk mu başkan yardımcısı?
Yok ya, ne yardımcısı, sizden hiçbir şey olmaz. <laughs> Gelin gelin.
Niye ya?
Takip edin beni.
Oo.
Bakın bu belediyemizin ünlü su kuyusu, görüyor musunuz?
Su koyuyorsun lan.
Bakayım bir bakayım.
Tamam güzelmiş. Evet.
Gel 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 gel. Bak burada özel araçlarımız var. Bunların üçü de korumalı araç.
Nasıl lan?
Oo, hangisi bizim bunların?
Bu araç ne silah geçiriyor ne de bomba geçiriyor. Hiçbir şey olmuyor.
Deneyelim. Dur deneyelim deneyelim.
Oğlum.
Dene bak, camını ateş et mesela.
Bekle ediyorum hemen bir dakika. Cebimden çıkartam.
Dur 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 Sakar. Sen edemezsin, dur.
Oğlum silah çıkarma, manyak mısın lan sen?
Silahı bana ver, silahı bana ver.
Ne?
Görmesin korumalar.
He tamam benim benim bak.
Oğlum o ne?
Ver şu silahı. Ulan minigunla içeri mi girilir Sakar ya? İyi izleyin bakın şimdi.
He.
Tırrrr.
Eee oğlum hiçbir şey olmuyor la.
Gördün? <laughs> Dedim ben size. Gelin gelin, çok gezecekler var daha başka.
Tamam.
Bakın burada gözetleme kulelerimiz var. Sizi mesela geldiğinizi görmüşler ama konuşma yaptığım için bana söylemediler.
Bu ne oğlum, bu ne bu ne bu ne?
Ya neyse neyse Sakar, gel şuraya. Bak bak bak.
Tamam başka ne var? <gasps> Helikopter yeri var lan.
Bak burası. Bak burası özel izinle girilen bir yer. Mesela buraya giremezsiniz asla.
Yo şurada kapı var, buradan girerim.
Abi abi bize bir araba versene lan.
Fakir korumalar atar seni, sakın girme oradan.
Ha buradan girerim.
Fakir girme dedim.
Onu.
Bak, korumalar şimdi kızacak size ha.
Tamam başka ne var burada? Tamam tamam senin yanındayım, bir şey yapmazlar. Başka ne var burada?
Gelin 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 gelin. Bak burada bir tane böyle kulübemiz var. Bak bu kulübede bir tane gü- Hayır.
Aa biz burada mı yaşayacağız?
Bak burada güvenliğin bir tanesi yaşıyor. O adama burada ev verdim ben.
Ha.
Evi yokmuş, ne yapayım?
Tamam.
Bak burada ünlü bir tane çeşme suyumuz var.
Bu ne? Bu beyaz bina ne?
Bak bu çeşmeden akan su ta dağdan geliyor.
Ana. Lık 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 lık. Ah. Bu beyaz bina ne?
Sen de içecek misin Sakar?
Ben içmeyeceğim, ben oradaki kuyudan içtim.
İç iç bak buz gibi iç bir.
Çok güzel suyu var Sakar. Ulan bitirdi.
Tamam tamam yeter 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 çok fazla içme.
Ya aynen ya.
Baş...
Gelin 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 gelin.
Aha! Sakar'ın evi buradaymış lan. Sakar'ın evi var burada. Bak.
Hani oğlum?
Bak.
<laughs>
Fakir kafanı sokarım oraya.
Bana bakın kavga mavga edeyim demeyin ha, bak kameralar yedi yirmi dört izliyor sizi ona göre.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Ve kameralar görünmez, onu da e, haberini vereyim.
Oo.
Bakın burada yetiştirdiğimiz bitkiler var. Tamamen doğal besleneceğim artık.
Vay be, helal olsun abi ya. Şu ne? Şu beyaz olan.
Hangisi?
Şu beyaz bina.
Hangi beyaz binaya?
Lan şu.
Ha, orayı en son göstereceğim size. Gel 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 gel.
Ha, oraya göster.
Geldim.
Bana bakın. İçeri girmeden önce size bir tane test yapmam gerekiyor. Bekleyin burada.
Ne testi?
Dur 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 bekleyin.
Ana kapıyı kapat. La bizi niye başka yardımcısı yapmıyor bu?
Mesafe yapmaz diye.
Oo, ben sana dedim asıl yapmaz diye. Sen dedin alırız alırız he.
Ağzını burnunu kırarım ha.
Ya bana bir daha vurursan var ya.
Puh.
Aha bir de tükürdü la.
Çıkın bakayım geri, çık geri çık geri çık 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 çık.
Aha. Heh.
Şu beyaz çizginin dışına çıkın.
Tamam.
Tamam. Bundan geçmeniz gerekiyor.
Oo. Dur önden ben. Ötmedim.
Temiz tamam. Geç bakayım. Aha ne var la üstünde Sakar?
Aha.
Abi on tane mermi, e, bir tane minigun, e, üç
Lan.
Ya saçmalama Sakar.
tane A K, e,
Çıkar lan şunları.
Git çabuk şu arkandaki suyun içine at gel onları yürü.
tamam açayım.
Koş.
Tamam o gelir sen anlatmaya başla bakayım burası nasıl bir şeymiş.
Ya gelsin anlatacağım ya. Burası benim özel belediye binam.
Oo. Aha burada ne var lan?
Fakir dur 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 gitme dur fakir dur.
Ana piyano piyano.
Abi attım, abi attım.
Hani attın mı?
Piyano. Zıp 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 zıp.
Tamam gel içeriye. Aferin geç bakayım.
Zıp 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 zıp.
İlk önce buraya göstereyim fakir buraya girdiği için. Burada sabahları böyle piyano çalacağım.
Piyano.
Sessiz sakin şekilde.
Tamam. Başka neresi var?
Gelin bakalım. Bak bu karşıda böyle oturup dinlenme alanım var. Burada bazen de böyle çalışanlar gelecek işte.
Oo.
Sohbet edeceğiz işte köyde bu oldu şu oldu falan filan.
Oy, pastalara bak.
Ben İbrahim Yılmaz.
Aha. Burası, aa tuvalete bile varmış lan.
Bak burası da banyomuz. Burası sadece bana özel, giremezsiniz.
Yo çıkarken kullanacağım ya, benim çok lavabom geldi.
Çık. Hayır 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 hayır. Çık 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 çık. Gelin bakayım üst kata göstereyim.
Ha, burası da oturma odası gibi. Üst katta ne var?
Gelin gelin. Bak burada kayıp balık Nemon var. <laughs>
He?
Benim lan o.
Aha.
Mami.
<laughs> Çok güzelmiş.
Bunlar özel olarak besleniyor. Bak şu Asya'dan gelmiş.
Oo, bura ofisin mi? Vay vay vay.
Aynen öyle. Burada sabahleyin dokuzda başlıyor herkes çalışmaya.
Aha.
Akşamleyin beşte. Fakir çık şuradan.
Dur la bir oyun oynayayım la dur.
Çık.
Aha.
Oyun yok bunlarda. Ofis bilgisayarı bunlar ya.
Aa, of ya sıkıcıymış.
Sakar o bilgisayarı koy yerine. Sakar gel buraya. İyi ben de
<laughs>
Ulan Keltoş getir buraya onu.
güvenliklere söylerim.
Ya nereden gördün ya?
Getir onu buraya.
Gel şuraya. Koy şunu şuraya.
Koy yerine hemen. Koy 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 koy. Al onu yerine koy.
Ya Sakar.
Tamam. Oo, dosyalara bak la, ne güzelmiş.
Sizi bir daha getirmeyeceğim belediye binasına valla.
Fakir kek var fakir kek var çikolatalı.
Gördüm onu, yiyeceğim çıkarken. Hı?
Bana bakın, siz burada çikolatalardan falan yiyin. Ben bir toplantıya gidip geliyorum, tamam mı? Beni çağırdılar. Vali gelmiş.
Aha.
Oo fakir ben aldım hepsini gidiyorum.
Vali mi gelmiş? Tamam, görüşürüz abi.
Sakar bana bak, gel buraya, gel gel.
He he.
Fakire dikkat eder, tamam mı? Bak bir şey falan yemesin benden gizli.
Hmm.
Abi her şey yiyor.
Hmm. Tuvalete bak lan.
Bak dolapta çok fazla yiyecek var. Ona söyle az yesin. Hadi geliyorum ben.
Lan ne güzel.
Abi sus. Fakir.
Aa, şurada bir lavabomu yapayım lan.
Fakir.
Nasıl sakar bir ya, işim gücüm var. Oo. Lan?
Fakir.
Lan? Bu ne? Lan Keltoş.
He.
Oğlum bir şey buldum lan burada.
O girme dedi, girme dedi, girme dedi, girme dedi.
Lan? Oğlum manyak mısın? Girme dediyse kesin girmeliyiz. Gel. Kim bilir ne var. Gel kapıyı kapat gelirken de.
Tamam geliyorum.
Kapıyı kapat. Uf oğlum burada ne var lan? Hii, bu ne lan? Oda bir, oda iki, oda üç. Lan Sakar bu odalarda ne var? Aha.
Bilmiyorum lan.
Oğlum bu ne lan böyle?
Oğlum burada özel şeyler var, bence girmeyelim.
Hii, o kılıç var lan oğlum. Ne giremesi ya? Şunlarla bir kapışalım, al şu kılıcı. <laughs> Tamam, burası çok güzelmiş, beğendim. Gel lan buraya. Gel lan buraya gardan adamlar. Sakar yardım et lan, yardım et, yardım et bana. Çok vur. Lan yardım et Sakar. Oğlum çok vuruyor lan bunlar. <laughs> Gel lan buraya.
Geldim oğlum, geldim, geldim.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Öldür lan bunları Sakar, öldür lan bunları Sakar, öldür lan.
Oğlum biz bunları öldürüyoruz da başımız belaya girecek.
Ha, bir şey olmaz da çok keyifli. Belki içlerinden bir şey düşer. Oğlum kaç kişi lan bunlar? Sakar yardım etsene bana artık.
Oğlum öldürüyorum ya.
Lan nerede öldürüyorsun ya? Kılıcı aldın değil mi sen?
Aldım, ölmüyor bunlar.
Ulan keşke X-ray'den geçerken silahlarını bırakmasaydın ya.
E sen bırak dedin lan sus.
Şöyle. Ne bileyim ya. Hop şöyle şunları öldürelim. Aa canları azaldı. Aa buradan da giriliyor. Aa bir tane öldü. Tamam.
Aha kağıt çıktı.
Aa bir tane daha öldü. Ne kağıdı çıktı lan?
Ne bileyim oğlum ben, dur.
Aha bu da öldü. Yee, ver bakayım o kağıdı bana.
Yedi yazıyor.
Yedi mi? Ver bakayım.
Ah.
Ana ne lan bu? Aa yedi. İlk odayı. Bir dakika. Hii, yoksam yoksam buranın şifresi mi bu?
Hmm.
Aa, dur oda ikiye girelim bakalım. Oy kocaman bir oda. Oy elmaslar var. Abi sandık var lan. Gel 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 gel. Aha. Abi kitap var. Ne diyor? Üçüncü odadaki köylülerin istediklerini getirirsen şifreyi alırsın. yirmi elmas, on beş altın, on kömür. Ne? Aa, Sakar kır lan kır. on beş altın, yirmi elmas, on kömür götürürsek istediklerimizi verecekmiş.
Bende on tane kömür var.
Tam daha fazla kır, altınları ısıtacağız da. Şöyle.
Şunları koyalım. Oo, bir dakika, köylü bize eşya verecekmiş üçüncü oda. Şifreyi verecekmiş. <gasps> Acaba son odada ne var arkadaşlar? Şöyle kıralım. Tam yirmi tane oldu. Sakar şuraya kömür koy bakayım.
Al.
Şöyle.
Bunları al al.
Tamam, aa adamsın tamam. Hepsine altınlarını kömürlerini koy, ısıtalım hızlıca. Şöyle. Hop, buraya da koyalım. Buraya da koyalım. Buraya da koy, tamam.
Fakir al yeter, ben yoruldum ya.
Kır la kır. Daha elmas kır. Aa yirmi elması ne ara kırdın lan?
Al on tane bıraktım ben yeter. Yeter, oturuyorum ben oturuyorum yok bana ne.
Tamam, ben yaparım bunları.
İzleyeceğim seni.
Sakar daha fazla kömür var mı? Varmış, iyi tamam. Şöyle şunları koyayım. Bunları koyayım. Bunları koyayım tamam. Şöyle birazcık daha kömür kırayım, onlar pişsin. Şöyle on tane kömür. Şimdi yirmi elmasımız var. on tane kömür yapacağız. Şöyle dokuz, on, tamam on beş de altın pişti mi bitti. Şöyle iki burada. iki burada dört. iki burada altı. Ee, iki burada sekiz. üç burada on bir. Üç burada on dört. iki burada on altı. Tamam şunları da alalım bitsin. Hop şunu da alalım. Tamam hadi gel lan Keltoş, gel gidiyoruz gel gel gel. Ha, neyse üçüncü odaya girelim. Oha! Keltoş şu yünleri kırmamız lazım. Oğlum ne yapıyorsun orada, bekle. Gel bana yardım et de şu yünleri kıralım hızlıca. Başka türlü.
Oğlum çıkamıyorum.
Tamam ya ben kırarım ya. Allah Allah. Başka türlü oraya yol yapamayacağız ama oğlum ye, şu ben bu kadar kırarsam çok uzun sürer bu.
Fakir.
Gel buraya yardım et.
Lan kurtar beni bir tane ver.
Ha dur geliyorum bekle. Hop şöyle. yedi tane oldu bende yün. Oha Sakar buraya çıkmak için en az bizim otuz yünü kırmamız lazım. Gel şunları kıralım.
Senin ağzını yüzünü.
Gel ya kır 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 canımı sıkma benim ya. Kır şunları.
Dur bende makas var makas.
Makas var. İyi kır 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 hızlı kırarız o zaman. Şöyle. Oha. Lan sandık buldum burada. Aa, iki yazıyor. Sakar bu odanın şifresini de bulduk. Tamam sen bunları sen bunları kır.
yetmiş iki.
Ben yol yapmaya başlamaya başladım. Arkadaşlar odanın şifresini şimdi üçüncü odanın şifresini de alacağız köylüden. Şöyle. Hop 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 hop. Sakar bitiyor benim bloklarım ya. Gü gün getir. Tamam. Az kaldı az. Ver bakayım onları. Tamam aşağı doğru yap, aşağı doğru yap. İnemeyiz yoksa oraya.
Aşağı atarım ha.
La oğlum şu yünü doğru yap.
Sus lan.
Lan.
Sus sus valla dayak yer.
Atarım aşağı seni.
Gide gitmiyorum lan.
Tamam la tamam gel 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 gel.
Vallahi bak gitme bak. Gir sen geri.
Tamam da. Şimdi bir tane vuracağım kafasına şimdi. Beceriksiz noob.
Bak.
Sen, sana bir şey demedim ya, hadi yap.
Döverim.
Yol yap merdivenli yukarı doğru.
Gel.
Tamam. Düzgün yap. Tamam. Aferin.
Yere.
Oho selamlar köylü abi.
Ulu selamlar.
Aha ne satıyorsun bakalım? Ah yirmi elması şifreyi sattı dokuz. E tamam abi ben bunu zaten görebiliyordum.
Ona enayi dolandırdım la.
Aha. Ulan Sakar hep senin yüzünden ya.
yedi yüz yirmi dokuz. yedi yüz yirmi
Burada ne var? Abi kitap var, dur. Ne diyor burada? Son şifre kuyunun içinde. Lan Sakar kuyuya koş. Kuyuya koş, kuyuya koş, kuyuya koş. Çabuk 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 çabuk. Son şifre kuyunun içindeymiş. Hemen gidelim kuyuya doğru, koş lan koş abi.
yedi yüz yirmi dokuz.
Son şifre kuyuda kuyuda koş arkadaşlar. Ne var acaba o kapının arkasında?
Ananı.
Geç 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 şöyle geç şöyle geç geç sen de şöyle geç.
Ne oldu lan? Aa!
Ne işiniz var lan sizin burada ha? Benden gizli ne yapıyorsunuz siz?
Ee!
Abi fakir paraları çaldı.
Bakacağım lan oraya, bakacağım lan oraya.
Çağır şu fakiri, çağır şu fakiri, çağır şu fakiri. Kaçma gel şuraya Sakar.
Dur. Neydi? iki, iki, yedi, iki, dokuz ne acaba? yedi, iki, dokuz, bir yok, iki yok, üç yok, dört yok, dört. yedi, iki, dokuz, dört. Oy! Banka var lan burada. Şuradan iki üç tane çalsam fark etmez herhalde. Şuradan da elmas çalayım birazcık. Hop tamam. Şunları şöyle yanlara koyalım. Şunları şöyle. Allah! Ee, ben suçsuzum.
Geç köşeye, geç köşeye. Korumalar kapıyı tutun, kaçmasına sakın izin vermeyin. Aha.
Abi hiçbir şey almadım ben.
Ulan ben size ben size güvenmeyeceğimi biliyordum.
Elmas.
Çıkar, çorabındaki gözüküyor.
Elmas da almadım.
Çorabındaki gözüküyor.
Hayır.
Çıkar şunu.
Ana parlıyor mu lan bu? Ana al ya.
Çıkar onu. At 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 at. Bütün hepsini boşaltıyorsun.
Tam bu kadardı.
Sakar seni de sattı, haberin olsun.
Ulan keltoş. Ulan keltoş. Başka bir şey yok bende.
Ya şimdi seni seni hapse atacağız.
Bak sandıklara.
Yürü yürü yürü.
Hayır. Sandıklara bak.
Gel benimle, gel benimle, gel benimle.
Sandıklara bak, hiçbir şey yok. Başka almadım.
Bakmama gerek yok. Seni hapishaneye girerken üstünü iyice arayacaklar zaten. Yürü dedim sana. Yürü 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 yürü.
Abi ben senin kardeşinim.
Takip et beni çabuk, yürü. Gel şuraya gel. Korumalar. Siz de gidin Sakar arayın, tamam mı? Bulduğunuz yerde ters kelepçe yapıp bana da bana getiriyorsunuz. Yürü fakir.
Ben senin kardeşinim.
Düş önüme yürü.
Ayıp ediyorsun ya. Sen çok ayıp ediyorsun ya.
Gel şuraya gel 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 gel. Sizle görüşeceğiz. Ben sizi niye yardımcı yapmadım sanıyorsunuz ha? Akıllılar size.
Arkadaşlar bizi hapishaneye götürüyor. Yorumlara bir şey yazın, götürmesin.
Gel buraya. Yürü dedim sana. Yürü, düş önüme yürü.
Tamam ya, tamam ya. Allah Allah. Nerede bu hapishane?
Korumalar siz buraya sahip çıkın. Ben fakir bebeği hapishaneye götürüyorum korumalarla, anlaşıldı mı? Aferin, adam olun. Yürü fakir yürü.
Ana arkadaşlar hapishaneye gidiyorum.
Çok yanlış yaptın dostum, çok.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Bin şu arabaya, bin şu arabaya. Gel buraya, gel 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 gel.
<laughs>
Oradan değil, oradan değil, oradan değil, öbür taraftan.
Buradan mı buradan binsem bindim.
Bin arkaya.
Abi suçsuzum ben ya, suçsuzum.
Hadi bakalım. Korumalar siz benimle gelin.
Gidiyorum.
Didn't even get to cross.